Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Yellow Baby, ya şeytan bebek mi ne, öyle bir şey. Ya bir tane lanetli şeytan ele geçirmiş bir bebek işte. O oyunu oynayacağım. Şimdi başlamak için bas diyor, bir perdeye basalım. Bastık. Ne oluyor? Sesim az gelebilir bu arada. Bilmiyorum. Sesim az geliyor mu?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Hatta kısabiliyorsak kısalım. Şunu kısalım. Kapatalım.
You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
Hareket etmek için sanal kumandayı kullan.
Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Bunlar ne? Bu ne?
Take care. Thanks.
Daire onu bul. Asansör kapandı lan. Neyse girelim bakalım. Kasıyor olabilir. De ne oluyor lan? Yanlış mı? Nerede bu? Bir dakika. Daire saks he. Değişmiş. Bu oyunu biliyorum azıcık. Ha bebek. Gel lan. Ha oyun yeni başladı. Yükleniyor. Birinci gece. Bakıcı yatma zamanı. Çocuk böyle mi düşünüyor? Sarılı bebek bir perdesi 2 saat. Başlayalım. Selamünaleyküm. Çok tatlısın lan. Sevilirsin, sevilirsin. Pardon pardon, sen şuraya bir otur. Buzdolabından bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Alalım. <clears throat> Aldık. Lan lan. Heh. Ya bakayım. Altını değiştir bebeğini alt. Değiştirme masasına götür. Nerede? Bu taraf tuvalet. Burada olması lazım. Bir dakika lan. Bu ne? Şaka lan. Tamam oturt şuraya. Donu ver. Al şu donu. Lan. Ha doğru.
Altına yaptın. Oğlum çok tatlı bakıyor lan. Hıa hıa. Hemen bir yatağa götür. Hemen yapalım. Git lan. Gir. Masal kitabını ve bul ve otur. Masalımızda ne var? Kedi. Burada da kedi oyuncağı var. Hemen atalım. Bence bunu alalım. Atalım bence. Al. Biz bunu anlatacağımız için sen de bunu oku. Ya oyna. Oğlum sesleri kapat. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayan kadar gizli bir bahçe buldum dedi. Kedi büyük bir zevk. Canını dışarı koştular. Geceleyin altına bahçe kapısına geçtiler. Güzel ağaçlar bak. Güzel güzel çıkılı yol boyu. Geçelim. Şu bebek de ay şu neyse boş ver. Evet. Oğlum horlama sesi mi geldi lan? Bu horluyor mu lan? Oho bu büyümüş. Neyse gidelim biz. Ne oldu lan? Kapı karartı. Kanepede temizle ebeveynleri. Biz neyiz? Bakıcı mıyız? Onu da bilmiyorum. Ana televizyon. Şuna. Ne olacak? Evet bebek ağlama sesi geliyor. Bebek ağlama. Bu arada arkadaşlar kulaklık takıyorum. Bebeğin sesi çok net geliyor lan. Kapı açıldı. Tamam. Bebeği uyut tekrar. Bebek aynı yerde. Niye ağlıyorsun? Bir şey mi gördün? Korktun mu? Abi beni dövdüler abi. Gir lan içeri. Kanepede temizle. Kapı mı? Ne oluyor? Kapı açıldı galiba. Kapıyı nasıl? Ha, uyuyormuş. Gidelim. Bir dakika lan.
Ya hani şu tablolara yaklaşınca bir surat gözüküyordu. Yüz gözüküyordu da yok galiba. Vardır da ben görmemişim. Ya biz de bu tost makinesine taktık ya. Tamam al istiyorsan kanka. İstiyorsan al yani. Yükleniyor. Uyuduk. İkinci gece. Çocuk gülerek bak bak. Komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Sarılı bebek iki perde iki sahne başlamak için buraya bas. Basalım. Bastık. Basalım. Heh. <sighs> Bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Lan. Lan neredesin? Lan nerede? Biberon nerede? Buraya. Lan gel lan buraya. Şurayı da kapatalım. Ayıp olmasın. Şurayı da kapatalım. Ev topladık. Neyse aç kapıyı. Sen nasıl buraya geldin lan? Sen neredeydin lan? Neyse. Tamam mı? Bak ya yine sıçtı. Tövbe tövbe. Bunun neden eldiveni var? Elini ısırmasın diye mi? Yat şuraya. Ananı satayım, ne oluyor lan? Ödüm koptu. Gel lan buraya. Gel. Lan oğlum dur dur. Bir dakika. Nerede? Göremedim. Neredesin? Gel lan buraya. Çok komik değil mi? Gel lan buraya. Lan gözlük taktı. Ver lan, o benim gözlüğümdür belki. Lan benim odama ne giriyorsun? Çık lan aman. Gel lan buraya. Ah böyle kafayı yersin. Gel lan buraya. Başın dönüyor değil mi? Yıldızlar nasıl dönüyor lan sende? Sen insan mısın lan? Neyse uyu bakayım. Donun kaçtı, haberin var mı? Yok galiba, neyse. Gel buraya. Lan. Lan gözüne ne oldu onun? Sen yürümeyi öğrenmişsin. Git lan yatağına kendin. Neyse. Oğlum çok tatlı bakıyorsun lan. Bir dakika. Dur dur, tamam. <laughs> Bebek pf diye sesler çıkartıyor garip grup. Bugün ne var? Tavşan var. Tavşan verelim o zaman. Bak bu çok güzeldir. Bununla oyna. Oturalım. Bakalım. Evet. Tavşan ziyarete geldiğinde prenses onu zamanı dedi. Neyse geçelim. Ananı sik. Ne oluyor lan? Oğlum çok ses. Tövbe tövbe. Oğlum çok arkadaşlar bir de çok ses var. Fullledim neredeyse yani. Ne yapıyorsun lan, ödümü kopart. Geç. Geç. Siz okursunuz belki arkadaşlar, bilmiyorum. Bu da nasıl uyuyorsa. Bebek horluyor ya. Rahatla kanepede. Neden böyle gülerek yazmışlar? Neyse otur yat. Kapıda kim? Ne bileyim ben. Neyse açalım. Kim çaldı bakayım? Oo, hayalimdeki tost makinesi. Gidelim. Lan. Arkadaşlar duydunuz mu? Bir dakika bakmam lazım. Dur. Kapıyı açamıyoruz da burada neden pamuklar var? Bu nasıl buraya geldi lan? Neyse. Otur şuraya. Aa bu ne lan? Kameramana benziyor. Ay, göz arkadaşlar, göz. Oğlum oyun değişmiş lan. Dakika doluyor. Üçüncü gece tatlı rüyalar. Direkt geçiyorum arkadaşlar, dakika falan. Ya, intro koyacağım o yüzden. Neyse kanepede temizle. Tamam. Ananı sik. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar küfür edeceğim için özür dilerim de ne olur. Yukarı çık ve bebeği sakinleştir. İnşallah kötü bir şey. Bakmak istemiyorum. Dur dur dur. Bak korktum, bak korktum. Bir de gece bana göre gece. Oh. Tamam. Oh be.
Peynir bir tostu ne dersin? Güzel derim. Abi korktum lan. Ay titredim. Peynirli tost. Bu ne oğlum, peynirli sandviç. Al lan. Al. Kapat. Anam. Kör oldum abi. Anam. Besle beni. Tamam. Bu ne oğlum? Neyse alalım şunu. Anam. Sen. Oh tamam. Oğlum değişmiş bu arada. Gerçekten değişmiş lan, ben böyle değil de. Bu oyunu ben daha önce oynadım da. Güncellenmiş. Neyse oynamış oluyoruz. Da nereden gideceğim? Ya da arkadaşlar bu videoyu tamamen şey yapacağım. Intro koymayacağım. Bence gerek yok. Nereden gideceğim? Ne? Değişmiş bu arada. Gerçekten bayağı değişmiş. Ya nereden gideceğim oğlum? Lan oğlum. Ya oğlum labirent. Aha dur dur şuradan galiba. Heh oh be. Sen bakayım beni özledin mi? Bu ne lan? Benim ne suçum var? Bana ne kızıyorsun? Yürü git lan. Ananı. Bana öyle bakma lütfen, öyle bakma. Aa, bana öyle bakma. Ben korkuyorum vallahi korkuyorum. Çok da korkmam da baksana bir de gülerek bakıyor. Allah kimseye böyle yaşatmasın. Ananı. Abi dur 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 dur. Bakma lütfen öyle bakma, bak bak bak. Bak senin umurunu kırarım. Gel lan buraya. Neyse buradan gideyim bari. Ne diyor ne diyor? Üst dakikadaki acil durum. Aa! Al şunu. Kır kır kır. Götür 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 götür. La git başka yerde oyna. Heh tamam be. Sakinleşti. Oh. Çok rahatım artık. Heh. Ananı.
Abi ben dedim yapmayalım dedim abi. Abi bak ben Anam. Oğlum bu yürümeyi öğrenmiş. Ben neden bunu? Bebeği sakinleştir. Hemen sakinleştireyim. En fazla ne olabilir? Gel lan buraya. Yapma lan. Ana bir tane kafana şapalığa yetiştireceğim. Kapı açılmıyor. Beşiği doğru peluşu koy. Tamam. Bu niye bana bakıyor? Al şunu. Bana öyle bakma. Neyse tamam okuyayım şunu bari. Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti de esti. Eyvah! Perdeler ardında kadar açıldı. Küçük prenses yatağındaydı ve uyuyamadı. Bu yüzden annesi seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Bir şey daha dedi prens. Uykuya dalmadan önce büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna, Allah'ım ben koynuna niye diyorum oğlum, ben yani okumam mal gibi benim ya. Neyse koyuna bakmak için döndü. Hadi gel rüyalarıma katıl, sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zihnini tüketti. Ah. Lan kral olmuş. Efendim nasılsınız efendim efendim. Efendim efendim ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bunun içine 3 harfli kaçmış ha. Öldük. Galiba. İyi geceler. İyi geceler. Bak iyi geceler. İyi geceler. Oğlum yalnız güzel tutturmuşlar ha böyle. İyi geceler değil de iyi geceler. İyiyi getiriyormuşuz sanki baştaki. Neyse. Bakalım bitmiş mi? Bu arada arkadaşlar devam edeceğiz. Tamam arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Yarın yenisini bölümünü yollarım. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada arkadaşlar bunu kulaklıkla dinlerseniz, bunu kulaklıkla oynarsanız daha fazla yani korkarsınız.
Yani bence kulaklık takmayın. Ben kulaklık takıyorum ki sesim belki düzgün geliyordur, belki kötü geliyordur. Ya da sesim daha fazla geliyordur, bilmiyorum. Ama bu kulaklığı takarken arkadaşlarımla video çekerken kötü geliyor. Ya arkadaşlarımın sesi gelmiyor. Neyse, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah. Ay, back it out west, slang it out west. Go.